Yaz aylarında güneş sonrası dolgu işlemi riskli midir? Evet, yaz aylarında güneş sonrası dolgu işlemi bazı riskler taşıyabilir. İşlem sonrası cilt hassaslaştığı için güneşe maruz kalmak bazı istenmeyen etkileri arttırabilir. Ödemi arttırabilir, lekelerin oluşmasına neden olabilir. Terleme artışıyla oluşan hijyen zayıflığı enfeksiyon riskini arttırabilir. Peki bu durumu engellemek için ne yapılmalı? Dolgu yaptırdıktan sonra en az kırk sekiz saat doğrudan güneşten kaçınmak önerilir. Geniş spektrumlu, yüksek faktörlü güneş kremleri kullanılmalıdır. İşlemden sonra birkaç gün boyunca deniz, sauna, hamam ve yoğun egzersiz gibi aktivitelerden uzak durulmalıdır. Ayrıca bir tatil planımız varsa bu tarz işlemleri bir hafta öncesinden tamamlamak sizi koruyacaktır.